Merhaba. Bugün size sert kaşar yapacağım peynirli. Bana ver. Bana. Şanslılar Açelya'nın eli büyük lezzetli oluyor. Anneniz size yapsın. Anneniz size yapsın. Anneniz size yapsın isterseniz. İstemezseniz. İste Tadı çok güzeldi. Olun, çok sevineceksiniz.
Evet, benim kızım sert kaşar peyniri kızartıyor. Siz de çok seveceksiniz çocuklar. Çok lezzetli, çok keyifli. Afiyet olsun size.
Evet olsun, görüşürüz. Gelmiş peynirimiz hazır. Bakalım.
Dur.
Unutmayalım.
Ellerine sağlık kızım.
Ellerini şeytan.
<laughs> Ay, düşmüştü benim kızım.
<laughs>
Şimdi benim kızım onları lezzetle yiyecek, değil mi? Siz de yapmayı unutmayın. Değil mi kızım? Aşkımsın benim. İçme lüblü.
Çok güzel.